Günaydın arkadaşlar. Şu sabah 7. Şu anda çok sinirliyim. Taner'e dedim ki bu protein tozundan iç. İçiyorsan. Tamam dedi. Göstereyim. Ama sabah uyandım, kendim hazırlıyorum karışım. Şey yok. Kaşığı yok içinde. Ölçeği yok içinde. Allah Allah dedim. Ondan sonra bu kutuyu elime attım. Bu poşet açılmış. Sıfır kutu açılmamış. Bu yumurta proteini, bunu geri götürecektim. Ondan sonra bir de böyle baktım, burada üstte yırtık var hafiften. Şöyle bir de yaptım. Orospu çocuğu sen al. Git, benim protein yetmiyormuş gibi. Git bir de yumurta proteinini aç, sıfır kutuyu. Kullan, çaktırmadan sanki ben görmeyeceğim, geri zekalıyım. Kaşığı da içinde unutmuş. Bak hele. Ben şimdi sikmez miyim seni? Amına kodum, ben sana demedim mi bu yumurta proteinini içme diye?
Hı?
Ben sana demedim mi yumurta proteinini içme diye?
Lan amına koyayım, rüya mı görüyorsun lan?
Oğlum yumurta proteinini içmişsin.
Yumurta protein sikeceğim seni.
Amına kodum, yumurta proteinini içmişsin.
Amına.
Sikerim ben hani ha. Yumurta proteinini içiyorsun. Amına kodum. Onu satın alacaksın. Sikerim seni ya.
Dur bir de.
O yumurta proteinini satın alacaksın.
Ama uykudan kaldırdın beni, amını sikerim seni ha.
Piç. Ben sana demedim mi yumurta proteinini içme diye?
Seni sikerim.